İnsanların bilinçaltlarında hatırlayamadıkları bir alan var. Bu alan cehennem döngüleri. Aslında içinden çıkamadığı döngüler. Bu döngüler bedenle birleşince kişi bir bedende, bir bilinçte sıkışmıştır. Orada onlarca, binlerce hayat yaşayabilir. Bu sıkışmışlığı üzerinden atabilmesi için nasıl çıkacağını hatırlaması gerekir. Nasıl çıkacağını hatırlayamayan insan girmekten de korkar, bedeninden korkar. Yani nefes alamaz. Nefesi almak bedene girmektir. Şimdi bu nefes döngüsünü kolaylıkla tamamladığımızda bedenimize istediğimiz zaman kolaylıkla girebiliriz, istediğimiz zaman çıkabiliriz. Bunu hatırladığınızda bedeniniz size çok daha tanıdık, çok daha güvenilir gelir. Bedeninizle ruhsal olarak kurduğunuz bağ kuvvetlenir.